Yok delikanlıysan sıkarsın, değilsen sıkmazsın diye. Biz alışmamışız ki böyle tahrik edilmeye. Yanlış anlama ha, bak o manada değil yani.
Canım ben de böyle hoş sohbet olduğunuzu bilsem ne diye üstünüze geleyim? Gelir müvekkilimin parasını ister, alır giderdim.
Ya senin itin olsun. İşine de binmemiş olsa vereyim parayı al git de.
Yok yok, gerek yok. Ben mahkemede alırım parayı.
Aman aman aman. Sen dilini ver. Sen silahını.
Hakikaten vuracak mıydın beni?
Allah hakkı için vuracaktım, ne yalan söyleyeyim. Aha Can Polat'a sor. Vururum bilir. Ama onun hatırına acem mülkü feda. Seyfo dayı olsaydı şimdi bir maden suyu içerdi. Ya bu adam içiyor maden sularını. Ondan sonra bak midesi yüzünden iki seksen yatıyor. Kurşun murşun bahane ha Can Polat.
Hayırlısıyla bir çıksa da yüzümüzü güldürecek bir şeyler olsa.
Tamam.
Gidip Eren'in yerini öğrenelim artık.
Ya ne hastanesi? Akıl hastanesi mi? Ya biz gitmesek de çocukları mı yollasak?
Ellerimle boğacağım onu.
Sen istersen gelme.
Ama kırıcı oluyorsun sen de Can Polat. Ulan burada bir gün kalacağım ama mapushanede on yıl kalırım. İnsanın içi daralıyor be kardeşim.
Eren'in nerede olduğunu öğrenip çıkacağız. Yatıya gelmedik nasılsa.
Bir de özel odada kalıyor. Otelde ağırlasalardı bari.
Buradan akıllı çıkan var mı?
Yok.
Peki kaçan var mı?
Var.
Niye yalan atıyorsun lan? Deli işi mi kaçmak? Akıllı işi. Deli güllü abicisi.
Kardeşim nerede?
Kardeşin kim?
Sana Eren nerede dedim.
Sen kimsin?
Ulan tepemin tasını attırma. Tepemin tasını attırma.
Beyefendi lütfen.
Akıllı akıllı konuş, aklını alırım senin bak ha. Tamam lan, tamam, tamam.
Gidin buradan, gidin.
Eren'in nerede olduğunu söylersen sana Canan'la ilgili bir sır veririm.
Gidin, İstemiyorum sizi. Alın bunları, alın, alın.
Tamam, tamam,
Parçalarım lan seni. Akıllı olmak burada mı aklına geldi?
Hanımefendi lütfen.
tamam.
Artık çıkmanız gerekiyor. Hasta krize giriyor.
Gidelim. Bir daha geldiğimde bu kadar akıllı olursan seni öldürürüm.
Kahpe deve. Tamam da Can Polat, her kahpeliğin bir sebebi vardır. Adam durduk yere niye Seyfo'yu vurdursun ya?
Bunu Tuncay'dan öğrenmek lazım.
O şimdi kendi canının derdine düşmüştür. Hayatta öğrenemeyiz. Ama bir ziyaretine gitmek lazım.
Sakın ilk giden biz olmayalım.
Olursak da üstümüze kalır. Ne güzel.
Kuştan korkan darı ekmez.
Ha?
Nasılsa yapmasak da yaptı derler.
Derler, derler. Sen derler fıkrasını biliyor musun lan Memati?
Kayıkçı hikayesi mi abi?
Lan sen de mi bindin oğlum yoksa sandala?
Kırıcı oluyorsun abi.
Yok canım, asıl kayıkçı Memati.
Vay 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 vay. Sandalcı, <clears throat> kayıkçı. Eskiden mapushaneden çıkamıyorduk, şimdi de hastaneden çıkamaz olduk.
Hastanedense hapishaneyi tercih ederim.
Ben ikisindense kabri tercih ederim kardeşim. Bu tombalacının adamı değil mi lan Memati?
Evet abi.
Geç kaldık Çakır.
Abi nasılsın?
İyiyim Çakır'ım. Geçmiş olsuna geldik.
Eyvallah abi, biz de.
İçeride çok kalıp yormayın adam. Bir şey yok ama sarsılmış.
Biraz da biz sarsalım.
Abi büyük geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Eksik olmayın. Dostlarımız bizi yalnız bırakmadı.
Mehmet abiyle kapıda rastlaştık.
Sağ olsun. İlk gelen o oldu. Seyfo nasıl? İyi mi?
O da tehlike atlattı çok şükür.
Etme bulma dünyası da Çakır'ım. Kime ne ettik, kimden ne bulduk anlamış değilim.
Anlaşılır gibi değil abi.
Ya sen niye oturdun?
Yoruldum.
Ne yorulması, gencecik adamsın ya. Kalk. Daha çok işimiz var.
Ya ne işimiz var? Bırak da iki dakika soluklanalım da.
Daha hastaneye gideceğiz.
Seyfo'ya akşam gideriz.
Dayıya değil, deliye.
Aman aman Allah'ını seversen beni oraya götürme de ne yaparsan yap.
İyi, sen dinlen o zaman. Ama gelmesen de derler.
Ne derler?
Milletin az torba değil ki, derler.
Doğru söylüyorsun. Ulan hiçbir şey demeseler deli deliden korktu derler.
Ona bir sır vereceğim, o da bize Eren'in yerini söyleyecek.
Tımarhaneye der ya. Deniz manzaralı oda bakmaya. Sana da yer ayırtalım mı?
Ben gidiyorum, siz bekleyin.
Nasıl gireceksin içeriye?
Buluruz bir yolunu.
O deli sana hiçbir şey söylemez. Boşuna gidiyorsun.
Merak etmeyin siz.
Can Polat bak. Çıkmayacaksan içeri girmem baştan söyleyeyim bak ha.
Girdiğim gibi çıkarım, korkma. Bir şey olursa da Elif beni kurtarır.
O kadar da değil. Ben girmesem de Memati'yi yollarım.
Memati, siz arka kapıyı tutun. İki üç saate kadar çıkacaktır. Sakın gözden kaçırmayın.
Allah kahretsin.
Ne oldu?
Meral evden kaçmış.
Nereye kaybolmuş?
Ne bileyim. Deli buradan kaçacağına bizim deli evden kaçmış.
İstersen sen git.
Gideyim de ne yapayım? Sokak sokak Meral'i mi arayayım?
Ya Seyfo dayıyı ziyarete gitmiştir ya da babasına rest çekmeye.
Allah'ım iki rahmetten biri.
Sizi de işinizden alıkoyduk.
Yapacak daha iyi bir işim yok. O tarafa da gitsem orada deli kovalayacağım. O değil, evin delisine kızıp elin delisini geberteceğim şimdi.
Çıkmayacak galiba.
Çıkacak.
Sen de beni delirteceksin Can Polat ha. Elin ipiyle kuyuya inmişsin, bekliyorsun çıkacak çıkacak. Nereden çıkacak?
İddiaya giriyor musun üç yüz dolarına?
Niye üç yüz?
Seyfo dayının kapısını yaptıracağım.
Başı gövdesinde olsun, yerin üstünde olsun buluruz.
Anan!
Avukat buraya gel, burada dur.
Bir dakika. Dur.
Dur, dur bir dakika ya.
Oradalar mı?
Temiz temiz.
Eren!
Bırakalım kendi kanında boğulsun bu deyyus.
Eren burada mıydı?
Sesini duydum.
Ne buldun Canan?
Bilmiyorum.
Sen vurmadıysan kim vurdu?
Eren yok. Hadi gidelim.
Polis çağırmamız lazım.
Polis mi? İstersen hakimi de çağır da şurada asıversinler hepimizi.
Bu durumu açıklamamız gerekiyor.
Git derdini Marco Paşa'ya anlat avukat, hadi gidiyoruz. Kalkın hadi. Şimdi sakin sakin anlat bakalım. İçeriye girdin.
İçeride kimse yoktu. Seslendim. Karşılık alamadım. Bir daha seslendim. Aşağıdan Eren'in sesi geldi buradayım diye. Tam o tarafa gidiyordum. Erdal içeriye daldı. Küfrederek üstüme saldırdı.
Dur bir dakika Elif. Olan oldu. Canan. Erdal'dan başka kimseyi görmedin mi?
Hayal meyal hatırlıyorum. Kolu ve kafası sarılı bir adam vardı.
Abidin. Ne haber kardeş? Taburcu ettin mi dayı?
Ettim ettim. Güzel de bir hemşire yaptım.
Oh.
Derya sağ olsun çorba yapmaya gelmiş.
Ha.
Birkaç gün çorbasını yapsın. Ben sonra tek tek hemşireleri eve yollarım.
Aferin Derya'ya. Bir karımın bacısına bak, bir de benim bacıma bak.
Yok mu bir haber?
Kesin babasının yanında. Ama öldü mü gömüldü mü belli değil.
Babası?
Aile meselesi.
Ha, pardon.
Al yine alındı.
Alış. Çakır'ın böyle gizli gizemli işleri vardır.